Evet arkadaşlar, diğer Toca Boca bölümüne hoş geldiniz. Aa, müşteriler geldi.
Sakızcığım.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk.
Anneciğim.
Teker teker üstünüzü aramam lazım. Tabii. Şöyle. Geçin. Çantanızı alabilir miyim?
Allah'ım benim kurtulmanın yolunu buldum galiba.
Tabii.
Kız şimdi bak
Çantanız ötüyor hanımefendi. Nasıl ötebilir? Açıp bakabilirsiniz. Bir tek cüzdanım var, parfümüm var, telefonum ve kremim var.
bakayım.
Ee, demek ki parfümden dolayı ötüyor. Metal olduğu için.
Geliyor.
Başlı. Evet, başı metal onun, o yüzden ötüyordur. Tamam. Hanımefendi bunlardan... Hanımefendi çantanızda bir şey var. Nasıl yani? Bildiğiniz ama neyse siz boş verin. Bir şey yok zaten, gördük yani. <coughs> Siz geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. Geçin. Geçin. Yemek alanları diğer taraftadır. Bakabilirsiniz. Tamam.
Çağlar. Gözünü bile kapıyor.
Çok açım ya. Yemek yiyelim. Ay gelin şurada oturalım, yemek yiyelim. E birader ben ayakta kalıyorum. Tamam, sıkıntı değil, siz oturun ya, ben ayakta kalırım. Birader. Buyurun. Bana bir tane şundan ver. Maria sen bunu çok seversin, al.
Hiç ellettirmiyor kendini ya.
Yalnız ben taco yiyecektim.
Bak Sare. Sare. Bak şimdi.
İyi tamam, ver o zaman.
Hmm. <laughs>
Bak takolar önünüzde var iki tane. Ve iki tane daha yaptırıp geliyorum.
Aşksın ama aşk. Nasıl aşksın?
Arkadaşlar taco bu şekilde mi yapılıyordu? Evet böyle. Buyurun. Sağ olun. Gel abim.
Ölüm. Elif'im görmedi sen elim.
Ben ödeyip geliyorum. Hayır ben öderim. Hayır ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim. Şöyle dıt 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 dıt. Geçtim bile. Ya niye geçiyorsun? Sana geç diye bir şey dedik mi ya? Üf. Yürüyün.
<laughs> Sakız bütün yüzünü kapladı.
Bu arada arkadaşlar çay içtiğimi şuradan anlayın.
Baksana ağzı açık bakıyor.
Baba. Ve
Hadi artık geçelim ya.
amına koyayım senin ben.
Ben yanıma bir tek telefonumu alacağım.
Ananı sikeyim bir tane kaldı.
İçine diğer her şeyimi şöyle koyacağım. Buraya bırakıyoruz.
Hayır.
Hadi gidelim.
Hayır.
Ay bir dakika, ben de bırakayım çantamı.
Niye kedi gibi bakıyorsun sen?
Telefonu falan da almayacağım. Aa, daha burada konser var. E daha hiç kimse gelmemiş ki.
Ben niye almıyorum?
Arkadaşlar bunlar müşteri, müşteriymişcesine düşünün, tamam mı? Müşteriymiş gibi düşünün. Aha abi yavaş yavaş gelmeye başladılar.
Geliyor bu.
Evet.
Geliyor.
Arkadaki sesten dolayı çok özür dilerim arkadaşlar. Şimdi burası baya böyle kalabalıklaşır. Herkes dans falan eder. Dinlerler böyle burayı. Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Siz de. Hep beraber bağırırlar. Oh, aa, günlerdir. Hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Öyle değildi ama neyse. O, a, bilmem mi? Zor günümde hep sen yanımda vardın. O, a, a. Hadi gidelim artık, bitti. Koşun, önden sıra kapalım, koşun. Erkenden gidelim. Arkadaşlar diğer bölümde görüşürüz.